Evet.
İki diş var.
Bir mi?
İki.
He.
Çeker yani.
12 Mart 2022 Muhterem ve Mustafa ile Ottoman zirveye çıktık.
Evet.
Şöyle volkanik dağın kenarları, bulunduğumuz yer vadinin lavların çıktığı orta bölüm.
Çeksin. Zirve. Bekliyorum, duruyorum ben, duruyorum. Hadi bakalım. Kafanı yavaş.
Evet.
Şurası iniş.
Zirveden devam ediyoruz.
Hadi. Hadi.
Muhterem devam, Mustafa devam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Ertaş hocam video bekliyordu. Şarjımız da az kalmış. İnşallah iyi bir çekim olur. Ottoman'dan ilk inişim. Pek de bilmediğimiz için yavaş yavaş gidiyoruz. Çok bir zorluğu yok. Yüksek tabi biraz. Şöyle. Çok güzel. Divanda biraz fazla kar vardı. Toplar oluşuyordu. Burası çok iyi. Burada normal zamanda kar pek olmuyor. Şimdi gayet güzel bir inişimiz oluyor. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Evet, şöyle kenardan bir bakalım Kayseri. Şu aşağıda Tekir ve Develi görünüyor. Burası Erciyes Kayak Merkezi'nin en yüksek pistiydi. Mustafa ile Salih diyesim geldi. Muhterem devam ettiler. Benim biraz kaburgam ağrıyor. Biraz yavaş gitmem lazım.
Çok güzel.
Evet. Şuradan şöyle bir bakayım burada neler var. Hiç buralara çıkmadık.
Kessin istiyorsan baba.
Evet.
Etrafı çek, etrafı.
Şurası böyle bir çukur.
Çok rahatmış burası ya.
Rahat tabii canım, siz korkmayın. Evet. Erciyes'in zirvesi burası. Demek ki kaç yıllar önce buralardan lavlar akmış, bu dağ oluşmuş. Orta kısmı burası. Evet. Şöyle bir daha bakalım. Mustafa, bak burası kapalı olmasa Tekir'e iniyor burası. Heh.
Şurada çok güzel resimlik aslında da.
Evet. Şey yer gelmiş. Şuradan gene yolumuza çıkalım. Muhterem geç. Devam et. Evet. Şurası Ottoman'ın zirvesi. Devam edin.
Evet Ertaş hocam. Ottoman'a ilk defa çıktık. Her yer kar, açık yer yoktu. Çok güzel. Evet, devam edin. Burada biraz bol kar var. Sağlı sollu iniyoruz. Evet. Muhteremler. Mustafa devam. Devam et. Yoruldun mu?
Şurada dur, manzaraya çek. Biraz, biraz yorum.
Evet. İşte ise divana kadar inelim. Orada kapatacağız kamerayı.
Aynen orada dinleniriz anne. Tamam, hadi devam.
Hadi.
Devam.
Oo, burası bayağı bir dikmiş. Kaptır kaptır. Muhterem kaptır. Karşısı yokuş.
Evet. Divan üst tesisine indik Ottoman'dan sağ salim. Şükürler olsun Allah'ıma. Bugün de gördük. <laughs> Çok güzeldi. Hava da iyiydi. Rüzgar yok. Kar var. Her şey çok güzeldi. Şurada duralım. Evet. Burası Ottoman'ın alt tesisi. Burası da divanın üstü. Her şey çok güzel. Ne kadar kalmış?
Gidiş.
Kapatayım, buraya gerek yok artık.
Annem de gelsin.
Annen de gelsin. Evet.
Güzeldi.
Çok güzel bir çıkış oldu.
Nasıl oldu?
Çok güzeldi.
Nasıl güzeldi? Kameraya bir Gerçekten Ottoman harika.
Ottoman'dan indik. Harikaydı. Haydi bakalım.
Güzeldi.
Divandan devam edeceğiz artık. Çekim yapmayalım. Şarjımız